Aşağıdakilerden hangisi karışımların genel özelliklerinden değildir? Arkadaşlar maddeleri saf maddeler ve karışımlar olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Demek ki karışımlar saf madde değildir. Karışımlara oluşan bileşenler özelliklerini kaybetmezler. Mesela salata yaparken salatalık veya marul koyduğumuzda bunlar özelliklerini <clears throat> kaybetmiyorlar. Karışımlar homojen ve heterojen karışım olmak üzere ikiye ayrılıyor. Karışımın kütlesi bunları oluşturan maddelerin kütleleri toplamına eşit ama çözeltiler için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Cevabımız A oldu. Karışımla ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Karışımlar formülle veya herhangi bir sembolle gösterilmezler. Bileşenleri arasında belirli bir oran yoktur. Evet. Belirli erime ve kaynama noktaları yoktur arkadaşlar karışımların. Bileşenleri arasında belirli bir oran olanlar ve belirli erime kaynama noktası olanlar saf maddeler. Yani bileşiklerdir aslında. Elementler de tabii bir saf maddedir. Bu sebeple cevap D oldu. Homojen karışım. Homojen karışımların diğer adı çözeltidir. Yani her yerinde aynı özelliği gösteren, tek fazlı gibi görünen karışımlara homojen karışımlar diyoruz. Homojen karışımların diğer adı arkadaşlar çözeltidir. İki farklı faz görünmez arkadaşlar. Tek faz görünür. Yani tuzlu su, suyun içine tuz atıp karıştırdığımızda baktığımız zaman orada tuz olduğunu bilemeyiz. Bütün gaz gaz karışımları homojendir. Yani çözeltidir. Beklediğinde de çekme, çökme gözlenmez arkadaşlar. Burada <clears throat> yanlış olan iki ve dört oldu. Aşağıdaki maddelerden hangisi homojen karışım örneği değildir? Homojen karışım her yerinde aynı özelliği gösteren, tek faz gibi görünen maddelerdir. Diğer adınlar, diğer adı çözeltidir. Arkadaşlar alkol ve su, alkol suyun içerisinde çok iyi çözünür. Bir çözelti oluşturur. Alaşımlar birer çözeltidir. Suyun içerisine şeker attığımızda çok iyi çözünür. Bu da çözeltidir. Bütün gaz gaz karışımları bir çözeltidir ama kan kolloid bir heterojen karışımdır arkadaşlar. Cevabımız. Yukarıdaki maddelerden hangileri süspansiyona örnektir? Ee, süspansiyon, pardon, süspansiyon katı, sıvı, heterojen karışımlardır. Çorba arkadaşlar katı sıvı heterojen bir karışımdır. Zeytinyağı su gördüğünüz üzere ikisi de sıvıdır. Sıvı sıvı heterojen bir karışımdır. Kum su da, kum su da çözünmez. Bu da katı sıvı heterojen bir karışımdır. Cevabımız D oldu.
Yukarıda heterojen karışımlara ait kavram haritasında verilenlerden hangileri doğrudur? Heterojen karışım her yerinde aynı özelliği göstermeyen karışımlara denir. Birden fazla faz şeklinde görünür. Beklediği, beklediğimiz zaman arkadaşlar ne olur? Ee, çökme olabilir. Heterojen karışımlara çözelti denmez, homojen karışımlara çözelti denir. Kan ve süt heterojendir. Doğru olan cevabımız bir ve üç. Yukarıdaki maddelerden kaç tanesi heterojen karışımdır? Buzlu su bir karışım değildir arkadaşlar. Aynı iki maddedir. Yani biri katı halde, biri sıvı halde. Alkol su, alkol su içerisinde çok iyi çözündüğü için homojen karışımdır. Krema bir heterojen karışımdır. Yağ, sirke biliyorsunuz zaten yağ ve sirke birbiri içerisinde çözünmediği için heterojen karışımdır. Naftalin de suda çözünmez arkadaşlar. Cevabımız üç. Karışımların türleriyle eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Çamur, su, katı ve sıvı heterojen bir karışımdır. Katı sıvı heterojen karışımlara süspansiyon denir. Zeytinyağı su sıvı sıvı bir heterojen karışımdır. Sıvı sıvı heterojen karışımlar emülsiyonlardır. Deodorant ise arkadaşlar aerosoldür. Sıvı gaz heterojen karışımlardır. Yani bir A, iki C, üç B oldu. Cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıdakilerden hangisi, aşağıdakilerden hangisi aerosoldür? Arkadaşlar aerosol demek katı gaz veya sıvı gaz heterojen karışımlardır. Burada duman bir aerosoldür. Süt, pardon duman bir aerosoldür, evet. Süt bir sıvı sıvı heterojen karışım emülsiyon. Hava gaz gaz çözeltidir, homojendir. Kan katı sıvı kolloid, kolloiddir. Mayonez de arkadaşlar e, sıvı sıvı bir e, emülsiyondur veya kolloiddir diyebiliriz. Cevabımız A oldu. Su polar bir moleküldür. Bileşiklerin hangilerinin suda iyi çözünmesi beklenir? Arkadaşlar sloganımız neydi? Benzer, benzer, benzeri çözerdi. Su polar bir molekül olduğuna göre bir suda iyi çözülmesi beklenen bir şeyin de tabii ki hangisi polardır diye soruluyor. Hemen bulalım. Bor iki, üç, bir, iki, üç. Arkadaşlar bor üç bağ yapar. Hidrojen zaten bir. Tekli nokta sayısı kadar bağ yapacağız. Bir molekülde en çok bağ yapan atom merkez atomdur. Gördüğünüz gibi burada Bu molekül apolardır arkadaşlar. Şuradaki açı yüz yirmi derece olduğu için buradaki molekül apolardır. Demek ki bu çözülmez. ikiye bakalım. Amonyak yedi. iki, beş. Aldım azotu. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın üç bağ yapacak. Bunlar sevgilisini bulacak. Diğerleri sevgilisini bulmuş. Hidrojen zaten bir bağ yapıyordu. Azota üç hidrojen bağladım. Bir molekülde merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa polardı. Karbona baktık. bir, iki, üç, dört. Karbon dört bağ yapar. dört hidrojeni bağlıyorum karbona. Bir molekül sadece karbondan ve hidrojenden oluşmuş ise apolardı. O zaman burada sadece amonyak maddesinin suda iyi çözünmesi beklenir. Etil alkol aşağıdaki maddelerin hangisinde çözünürse hidratasyon olayı gerçekleşir. Arkadaşlar çözünme olayında çözücü suysa hidratasyon. Çözücü su dışında başka bir madde ise solvatasyon olarak adlandırılır. Şimdi buraya baktığımız zaman buradaki diğer maddelerle gerçekleşen çözünmede hepsi solvatasyon olayı ama suda hidratasyon olayı gerçekleşir. Yukarıda Lewis yapısı verilen dihidrojen monosülfür bileşiği aşağıdaki maddelerden hangisinde çözünür? Şimdi arkadaşlar bu bileşiğe baktığınızda merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olduğu için bu yapı polar. Bizim sloganımız neydi? Benzer benzeri çözer. Aşağıda bu molekülümüz polarsa bize de diyor ki aşağıdakilerden hangisi polardır? Bakın oksijen iki, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oksijen iki bağ yaparmış. Tekli nokta sayısı kadar bağ yaparız. Bu molekül apolardır. Zaten arada apolar kovalent bağ varsa molekül apolardır. Bir molekül sadece karbondan ve hidrojenden oluşuyorsa apolardır. Geldik arkadaşlar. Karbon dört bağ yapar. Bir oksijen iki bağ yapar. Gördüğünüz gibi bu molekül dengededir. Apolardır. D'ye bakalım. Fosfor on beş. iki, sekiz, beş. Aldım beşi. bir, iki, üç, dört, beş. Tekli nokta sayısı kadar bağ yaparız. Fosfor üç bağ yapar. Bir molekülde en çok bağ yapmış atoma merkez atom denir. Ve merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa yapı polardır. Bir molekül iki elementli, iki element de birbirinin aynısı ise apolardır. O zaman cevabımız D.